Sevgili ve saygıdeğer YouTube halkı, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz nasıl? Umarım o da iyidir. Bugün başlıkta gördüğünüz yalan yanlış değil, gerçek. Totalde üç yüz bin U C değerinde bir WoW haritası var. Bunu S iki G Esports yaptı. Yani S iki G Esports'un kendisi. Şimdi şöyle, birinciye elli bin, ikinciye otuz bin, üçüncüye on beş bin U C değerinde. Büyük ihtimalle hepiniz dün Barış abinin videosundan görmüşsünüz. Çünkü yüz yirmi bin oynanmış. Şöyle haritayı göstereyim ben. Gördüğünüz gibi şurada yazdığı yazıyor. Ben bunu açıklamaya da yoruma da böyle ekranı kocaman, kocaman da yazacağım. Siz de girin. Oynayın, oynattırın. Şurada görüyorsunuz S iki G Esport Training diye. Şöyle bir indirelim. Ben dün oyuna giremedim. Yoğundum, bayağı yoğundum. O yüzden giremedim. Yani dediğim gibi bunu Barış abiden birçoğunuz görmüşsünüzdür. Burada e, birden otuza kadar kişilere U C ödülü var. Onun öbürlerinde bir şey yok. <laughs> Yani katılım ödülünü falan herhangi bir şey yok. Onu baştan söyleyeyim yani. Haberiniz olsun. Şöyle sıralamayı da göstereyim. Bak mesela birinciki adam elli bin U C alacak. İkincideki Deniz. Ya bunlar emülatör zaten. Şöyle görüyorsunuz. En düşük puan yüz yirmi yedi. Nasıl yapıyorsunuz babacım ya? Zor bir de yani. Haritayı oynamak da zor yani. Gerçi jiroskop ve emülatörler çok kolay yapabilir. Ben jiroskop kullanamıyorum. Alışmaya çalışacağım da. İnşallah yaparım. Şimdi şu ine dursun, ben size olayı anlatayım. Ekranda geldiği gibi S G WoW haritası ödülleri. Birinci elli bin U C, ikinci yirmi beş bin, üçüncü on beş bin, dördüncü üç bin sekiz yüz elli, beş ve onuncu altı yüz altmış, on bir ve otuzdakilere üç yüz yirmi beş U C. Ben bunun kağıdını ekran çıkartacak, çıkartırım, oradan görürsünüz. Haritayı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Beğenin, paylaşın. Onlar da çok önemli ve yorum da bırakın.
Üçer günden oluşuyor. Her dalga üçer günden oluşuyor. Yani dokuz gün boyunca fırsatınız var. İlk ilkinde birinci oturamadınız mı? İkinci deneyin. İkinci de oldu, üçüncü de deneyin. Ayın dördüne kadar vaktiniz var. Ben yine o takvimi de ekrana koymuşumdur. Haberiniz olsun. Bunları deneyin bak, gerçekten çok güzel. U C ödül var. Yani en kötü kendinize R P'niz yoksa R P açarsınız. Babacım üç yüz bin U C bak totalde Üç, yani bu üç dalga var. üç dalgada da totalde üç yüz bin. Her birine yüz bin U C veriyorlar. Yani kafanızda kullanın, yapın, oynayın.
Ve ekstra ödül için hani içerik üreten arkadaşlarınız varsa TikTok, Instagram, YouTube gibi yerlerde S iki G Esports WoW etiketi, o yazıyı da ekrana koymuşumdur. Onunla paylaşanlara ödül var. Yani izlenmeye göre ödül var ama bot mod atanlara yok. Onu baştan söyleyeyim. Bot atmayın. Botlara karşıyız. Hani o yüzden şu insin, oyuna geçelim. Oradan size detaylıca haritayı göstereyim. Şimdi şöyle harita indi. Şöyle bir girelim bakalım. Kayger. Ya Kayger gerçekten bu işin ehli ya. Yapıyor yani bu sporu. Girelim bakalım Kayger nasıl bir harita yapmış. Gerçi Barış abinin videosundan birçoğunuzu görmüş olabilirsiniz. Barış abinin izlenmesi anlık olarak e, elli bin. Benim anlık izlenmem bir. <laughs> O da, o da güzel be. O da güzel be. Hadi babacığım gir sen de de Allah Allah. Şimdi ben ilk eli size şöyle gö- göstereyim. Şarjörleri oyuna başla, eğitime başla demeden şarjörleri kırk, kırklayın. Sonra etraftan ördekler çıkacak. Ördekler bir puan. Tamam mı? Köpek balığı gelecek. Köpek balığını yakalamaya çalışın. O da on puan. Ördekler bir puan. Köpek balıkları on puan. Ona göre aklınızda bulunsun. Şimdi hazır mıyız? Sağ sol hareket ediyor. Tamam, güzel. Tamam, sıkıntı yok. Başla. Evet, haydi bismillah. Neredesin? Sürekli etrafı dönün. Ha, gördüm seni. Tamam. Gitti. Ya, ya benim şu hastalığı bırakmam lazım ya. Nişanı açmadan ateş etmeyi, basmayı bırakmam lazım. Eğim şöyle. O huyum çok var benim. Tamam. Totalde üç dakikanız var. Aynen, totalde üç dakikanız var. üç dakika içinde dört kere e, köpek balığı çıkıyor. Ördekler sürekli rastgele yerlerden çıkıyor. Haberiniz olsun. Takılma, takılma. Tamam, bu da tamam. Köpek balığı, köpek balığı nerede? Nerede? Burada. Kaç. Ya takılma işte. Şu, takılma şuna ya. Takılma ya. Kıracağım şimdi, atacağım. Ama lazım. Neyse, yapamıyoruz. Ne? Lan.
Fark etmedik, fark etmedik. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vurabildiğiniz kadar ördek vurun. Şimdiye kadar on dört puan almış. Solda ve ekranda zaten yazıyor kaç puan aldığınız. Haberiniz olsun. iki dakika kaldı. Bu da tamam. Ben buna da ilk defa giriyorum zaten. Ya bu hem şey içinde mesela maça gireceksiniz, tamam mı? T D M sevmiyorsunuz benim gibi. Girin. Dur, köpek balığı geldi. Nerede bu? Nerede bu balık oğlu balık? Nerede bu köpeğin balığı? Burada. Ya Ya Kayger niye süresini kısa tutmuşsun be güzel kardeşim ya? Neyse. Köpek balığı süresi çok kısa. Dipnot. Harbiden çok kısa ya. Ya ulan ekranı niye açtık? Neyse. Ben en son ne diyordum? Bir şey diyordum. Ha. Mesela benim gibi T D M sevmek istiyor, istemiyorsunuz. Tamam mı? Ama elinizi ısıtmak istiyorsunuz. Girin bu haritaya, elinizi ısıtırsınız. Bileğim sertleşti lan çevire çevire, yemin ediyorum. Dönü de bileğim ağrıdı. Tamam. Puanım çok az ya. otuz puan. Nerede bu köpek? Ya. Bu da kaçtı. Bu da kaçtı. Yapacak bir şey yok. Bu da kaçtı. Ulan em, var ya şu jiroskopa bir alışabilirsem var ya. Eğimi çok güzel oturturum da. Jiroskop o yok ya. Jiroskop bende yok. Çok denedim. Şakasız bak, çok denedim. Ama yok ya. Benim bende olmuyor jiroskop. Yapacak bir şey yok. Ama kaç? otuz dokuz puan oldu. Ya bir yandan konuşup bir yandan vurmaya çalışıyorum. kırk. O yüzden bu beni zorluyor birazcık. Neredesin lan köpek balığı? Çık karşıma. Çık ulan. Çık. Buldum seni. Tamam vurdum bak. Bu sefer vurdum seni. Bu sefer vurdum ama ne oldu anasını? O, oyun bitti zaten. Çok fazla bir, bir puan alamadım. Ulan ikide üç ekranı açıyoruz. Şimdi kaç ve bitti. üç dakika bitti. Çok puan alamadım ya. elli beş puan. Hiç yoktan iyidir. Yani en azından hani dediğim gibi girip elinizi falan ısıtırsınız. Anladınız mı? Şöyle bir daha oynayalım. Bir daha. Hadi bakalım. Önceki el oyuna başladım. Direkt hiç e, haritayı göstermedim la. Şöyle haritayı göstereyim ben size de. Burada Kayger'in kendi adı var. Gördüğünüz gibi. Burada S iki G Spor'un logosu. Slay to Stay. S iki G'nin açılımı ve rahmetli Yiğit'in No Pain'in adını koymuşlar. Kayger'e buradan gerçekten çok canı gönülden teşekkür ederim.
Yani güzel harita, gerçekten güzel bak. Şakasız. Şöyle başlayayım. Ben buraları hızlandırırım ya. Şey yapmayayım, vaktinizi çalmayayım. Kö köpek balıklarını yine kaçırdık. Yine kaçırdık. Neyse. altmış puan aldım bu sefer. Bir kez daha. Evet, buradan eserleri pu- puanlamayı unutmayın lütfen. Bir kez daha girelim. Last one olsun. Bu sefer de bir deneyelim şansımızı, bakalım nasıl. Lan ne oldu? Ya aşkım! <laughs> Ya kadın videoda videodayım dedim. Bak girmeden önce dedim ki bak videodayım dedim ya. Niye arıyorsun ya? Arkadaşlar bence bu kadar yeterli. Gayet yeterli. Ama ben yani video için yeterli. Vaktinizi ben sizi çalmayayım. Ben buna devam edeceğim yani. Sıralamaya girmeye çalışacağım. Umarım da girerim yani. Boş vaktim kalırsa. Haritayı puanlamayı, değer, değerlendirmeyi ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Beğenin. Beğenin. Haritanın öne çıkması lazım. İzlediğiniz için teşekkür ederim buraya kadar. Kanala ab- abone olmayı, video like atmayı, fikirlerinizi yorumda belirtmeyi unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımdan lütfen takip edin. Açıklamadaki linkten P U B G Mobile indirip bu güzel deneyimleri beraber oynayabiliriz. Allah'a emanetsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay.